Onun zikriyle meşgul olması, yani kalbin Allah'ın zikrine meşgul olması, Allah'ın nuru ile nurlanması, Allah sevgisiyle dolması, kalbin hamd etmesidir. Kalp nurlanacak, Allah'ın şeyle nedir, nurla dolacak. İşte hamd budur diyor. Kalp zikir ve nur ile hamd ederse, kalp zikir ve nur ile hamd ederse bütün sadırda bu hamde iştirak eder. Ruh ve sır da hamde katılır ve sadır nurlar. Sadır gökyüzünden nurlanır. Kalp, ruh, sır, hafi, akfa bunlar da iştirak eder buna diyor. Kalp zikir ve nur ile hamd ederse bütün sadır da gökyüzümüzde bu hamde iştirak eder. Ruh ve sır da hamde katılır ve sadır nurlanır. Bundan başka bütün beden uzuvlarıyla da hamd yapılır. Kalpten ve lisandan, lisandan gelen hamd nuru ile bütün beden uzuvları da nurlanırsa onlar da hamde iştirak ederler. Akıl hamd eder, fikir tefekkür eder, iç ve dış bütün azalar Allah'a hamd eder. Bütün hamd Allah'a aittir. Allah'a her zaman ve her halde çok hamd etmek müminin vazifesidir. Hamd Allah Teala'yı övmek, şükür de ona teşekkür etmektir. Allah'a çok şükretmek bütün şekilleriyle ibadettir. Allah'ın verdiği sayısız nimetlerden dolayı Halık-ı Zülcelal'e teşekkür etmek her insanın vazifesidir. Hamd müminin mümin için büyük bir ibadettir. Et-taibûnel abidûn. Tevbekarlar, ibadet edenler, hamd edenler ayetiyle müminler hamd ve ibadet vasıflarıyla metholunup müjdelenmişlerdir. Allah'a şükür de hem lisan hem kalben, kalp hem de bütün beden ile olur. Allah'a şükür de hem lisan hem kalp hem de bütün beden ile olur. Ayrıca mal ile de şükürde bulunmak şarttır. Maldan tasadduk ederek şükretmek lazımdır. Şükür nimeti artırır. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Zikredin beni, ben de sizi zikredeyim. Şükredin bana, sakın nankörlük etmeyin buyurulmuştur. Keza Cenab-ı Hak le in şekertüm le ezidenneküm.
Eğer şükrederseniz ben de ziyadeleştiririm buyurmuştur. Hazreti Peygamber Efendimiz şükretmek için uzun uzun namaz kılmış, rükû ve secdeler yapmış, kendinden geçmiş de ruhunu teslim etmiş sanmışlar. Ben de Rabbime şükreden bir kul olmak, olmak istiyorum buyurmuşlardır. Onun için ibadetlere devamlı olmalı ve Allah'a şükürden geri kalmamalıdır. Buna dair şöyle bir kıssa vardır. Geçmiş peygamberlerden birine Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş. Filan yerdeki kuluma söyle ki ömrünün yarısında zenginlik vereceğim, yarısında da fakirlik vereceğim. Böyle takdir ettim. Yalnız önce veya sonra olmasını kulumun arzusuna bıraktım. Ona sor, hangisini önce vereyim, fakirliği mi, zenginliği mi? O kimse de zevcesine sordu, eşine sordu. Hangisini önce isteyelim dedi. Zevcesi hanımı önce zenginliği isteyelim dedi. O zat da hayır, önce fakirliği isteyelim. Gençliğimizde nasıl olsa katlanırız. Fakat ihtiyarlığımızda fakirliğe katlanamayız. O zaman zenginlik daha iyi olur dedi. Allah'a değil de zenginliğe güvendi insan. Zevcesi ise hanımı ise biz önce zenginlik isteyelim. Bir şartla ki madem zengin o yaşayacağız, biz de zenginliğimizden bütün yoksullara yedir, yedi, yediğimizden yedirelim, giydiğimizden giydirelim, herkesi faydalandıralım. Bu şekilde şükrederek zenginliği önce yaşayalım dedi. Bunun üzerine zevcesinin şartıyla önce zenginliği istemeye karar verdiler. Zenginliklerinden hep yedirip içirdiler, tasadduk ettiler, herkesi faydalandırdılar, fukaranın gönlünü hoş ettiler, muhtaçları sevindirdiler. Bundan Cenab-ı Hak da çok hoşnut ve razı oldu. Vaktaki zenginlik bitti, fakirlik başlayacağı zaman geldi. Allah Teala şöyle ferman etti. Madem bu kulum nimetlerimden herkesi faydalandırdı, yoksullarımın gönlünü hoş etti, ben de onlar hakkında fakirlik hükmünü tebdil ettim, ömürlerini hepsini zenginlikle hükmettim. Fakirliği kaldırdım, artık onlara fakirlik yoktur dedi. İşte şükretmek ve mal ile şükür nimeti böyle artırır. Verdikçe artıyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak buyurmuştur ki veşkuru nimetallah in kuntum iyyâhu ta'budun. Yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız ona şükredin. Nahl suresi ayet yüz on dört. Demek ki Allah'a ibadet edebilmiş olmak için şükretmek şarttır. Şükürsüz ibadet olmaz. Cenab-ı Hak cümlemizi hakkıyla şükretmeye muvaffak kılsın. Amin.
Az da cennet sohbeti var. Bir de ondan şey yapalım. Müminler cennete girince herkes hiç şaşırmadan kendi makamını, kendi kürsüsünü bulur ve doğruca oraya gider. Cenab-ı Hak cennette herkese mutlaka bir kürsü vermiştir. Her müminin, her müminin hangi kapıdan gireceğini, hangi yoldan gideceğini, hangi kürsüye oturacağını hiç şaşırmadan bilir. Demek ki cennette bütün müminlerin kürsüleri var, makamları var. Cenab-ı Hak bütün huri ve gılmanlara emir verip hitap eder. Mümin kullarımı burada sururlandırın buyurur. Bütün peygamberler makamlarına yerleşir. Evvela Davud Aleyhisselam'a Zebur'dan bir parça okuması okuması emrolunur. O da güzel sesiyle okur. Sonra pey- her peygamber kendi kitabından okur. En sonda Hazreti Peygamber Efendimiz'e gelince o da Kur'an-ı Kerim'den Sure-i En'am'ı okur. En'am suresini. Cennet ehli bunun tekrar tekrar okunmasını isterler. Her gün okumaya devam olunur. Bu sure Mekke'de ve bir günde nazil olmuştur En'am suresi. Cenab-ı Hak müminlere hitap eder. Ya ibadi, ey kullarım, men ene, ben kimim biliyor musunuz? Müminler hepsi birden entallah, sen Allah'sın derler. Cenab-ı Hak buyurur ki benim bir adım da selamdır. Burada selamlaşın. Selamun aleyküm zibtum fedhuluha halidin. Selam size iyilik ve emniyet içinde girin oraya, orada ebedi kalın. Zümer suresi ayet yetmiş üç. Selamun aleyküm bima sebertum fenime ukbeddar. Selam size, selamet ve emniyettesiniz. Dünyada sabrettiğiniz günlere karşılık işte ne saadetli bir duraktır burası buyurulur. Ra'd suresi ayet yirmi dört. Cenab-ı Hak yine hitap eder. Benim bir adım da mümindir. Emn-ü eman veririm. Siz de müminsiniz ve emn-ü emandasınız. Emniyet ve selamettesiniz. Bundan sonra Cenab-ı Hak cemaliyle tecelli buyurur ve müminler tam üç yüz sene Allah'ın cemaline bakarlar da gözleri kamaşmaz, gözlerini kıpırt, kıpışt, kıpıştırmaz ve bakmaya doyamazlar. üç yüz sene. Cenab-ı Hak yine buyurur ki, ey kullarım, ben sizden razıyım, siz de benden razı mısınız? Müminler derler, ya Rabbi, bundan daha büyük nimet mi olur ki senden razı olmayalım? Daha ne isteyebiliriz?
Senden sana hamdolsun diye sevinirler. Cenab-ı Hak da onlara haydi öyleyse makamlarınıza gidin, zevcelerinizle, eşlerinizle görüşün der. Bunun üzerine müminler koşarak makamlarına varırlar ve zevcelerini görürler. Fakat bambaşka bir halde bulurlar ki onlar da nura gark olmuşlar. Hem birbirlerine koşuşurlar hem de şöyle konuşurlar. Sen ne kadar nurlanmışsın. Seni hiç bu kadar güzel görmemiştim. Ben de seni hiç görmediğim bir halde nurlanmış ve güzelleşmiş gördüm derler. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طُوبَى لَهُمْ وَحُسْنُ مَآبٍ. Allah'a hamd etmiş ve ameli salih işlemiş müminlere ne saadet, müjdeler olsun onlara. En güzel makamlar onlar içindir. Varılacak ne güzel yerlerdir. Ra'd Suresi ayet yirmi dokuz. Cemalullah'ı görmek. Firdevs cennetine, cennetinde bir vadi vardır ki oraya Mezit Vadisi denir. Oranın her yeri nurdan, minberlerle doludur. Cuma günü olunca peygamberler o minberlere çıkarlar. Sıddıklar, şehitler ve salihler de zümrüt ve zebercetle süslü altın kürsülerine çıkarlar. Bütün cennet ehli de minberlerin etrafında toplanır. Hepsi birden Allah'a hamd ederler. Allah Allah. Allah Teala müminlere size bugün başka bir ihsanım daha var diyerek cemaliyle tecelli eder. Bu cemal tecellisine her hafta nail olanlar vardır ki bunlar çocukluklarından ömürlerinin sonuna kadar Allah'a iman, taat ve zikirle yaşayanlardır. Bunlar her hafta Cenab-ı Hakk'ın cemalini görecekler. Çocukluğundan başlamış, ölünceye kadar ibadet, taat devam etmiş. Cemalullah'ı ayda bir defa görmek şerefiyle ikram olunanlar vardır ki bunlar da Allah'ın taat ve zikrine gençliklerinden bir kısmını isyanda geçirdikten sonra daha gençlik elden gitmeden dönüp de ömrünün sonuna kadar iman ve zikirle yaşayanlardır. Bunlar da ayda bir defa görecekler. Cemalullah'ı seyretmeye yılda bir kere mazhar olanlar vardır ki onlar da ihtiyarlıklarında, ihtiyarlıklarında kulluğa başlamış kimselerdir. Gençliği, delikanlı gitmiş, ihtiyarlıkta başlamışlar. Bunlar da yılda bir defa görecekler. İlk tecellide olmak üzere bir defa görenler de vardır ki bunlar ömürlerini isyanla geçirip sonradan tövbeye istiğfar etmiş ve affolunmuş ve tövbeleriyle ahirete göçmüş olanlardır. Bunlar da cennet hayatında bir defa görecekler.
Cenab-ı Hak cennette herkese müsavi görünmüyor. Herkesin haline, taat ve zikrine, iman ve ameline göre kimine haftada bir, kimine ayda bir, kimine de ömründe bir görünür ki dünyada bir an evvel iman etmenin, taat ve zikre koşmanın lüzumu anlaşılsın. Allah'ı görmeyenler de olacaktır ki bunlar Mütezile tayfesidir. Çünkü onlar, bunlar En'am suresinin yüz üçüncü ayetinde dayanarak Allah'ın hiçbir yerde ve hiçbir zaman gözle görülmeyeceğine inanırlar. Bundan ötürü onlar hiç göreme, göremeyerek cezalandırılacaklardır. La tudrikul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Gözler onu göremez. Halbuki o gözleri görür. O eşyayı pek iyi bilen, her şeyi, şeyden haberdar olandır. Amenna ve saddana. En'am suresi ayet yüz üç. Halbuki Kıyamet suresinde ila rabbiha nazira. Rablerine bakacaklardır. Ayet-i kerimesiyle cennette müminlerin Rablerinin cemal tecellisine nazar, nazar edip duracakları müjdelenmektedir bu ayet-i kerimede. Kıyamet suresi ayet yirmi üç. İlâ rabbiha nazira. Bir evvelki ayet-i kerimede kerime dünyada iken bu baş gözü ile görülmeyeceğine işarettir. Ahirette cemal, cemalullah'ın müşahede olunacağına mani değildir. Yani dünyadayken bu gözle Allah'ı görme mümkün değil ama ahirette görecek. Rabbim cümlemizi cennet cemalini ikram ettiği kullarından eylesin. Bizleri sevdiği, razı olduğu kullarla beraber eylesin. Bizler nefsimizin şerrinden muhafaza buyursun. Cennet cemaline müjdelediği kullarından eylesin. Bize anne Teala Fatiha.